Tövbe estağfurullah. Vay anasını ya. Bir anda bembeyaz oldu her taraf. Dolu arkadaşlar bu. Dolu. Kış gününden çekilmiyor bu manzara. Burası İnal'ın Konuşgediği. Bembeyaz dolu yağdı. Vay anasını ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Battı bir taraf bu kış. Kışın bile böyle kar yağmadı ya. Vay anasını ya. Arkadaşlar burası Konuşgediği. Konuşgediği'ndeki yağan doluyu size izletmek istiyorum. Dolu yağdı, dolu. Ay maşallah. Kış günü gibi.